Ya bakın, konuşuyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Şimdi elimizin bizim olduğunu zannediyoruz. Gözümüzün bizim olduğunu zannediyoruz. Malımızın bizim olduğunu zannediyoruz. Ama bunu bize veren kim? Göz var, görmez. Allah senin gözüne görme özelliği verdi. Dil var, konuşamaz. Yani konuşamayan, dilsiz dediğimiz insanların dili yok mu? Dili var ama konuşamıyor. Sağır dediğimiz insanların kulağı yok mu? Var ama duymuyor. İşte bu nimetleri bize veren Allah'a dünyadayken salih kulluk yapacağız ki cennete alacağız. Bakın Allah Teala buyuruyor ki: İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum. Allah müminlerden satın aldı. Enfusehum, nefislerini, yani bedenlerini, ve emvalehum, mallarını. Ya bakın şimdi şöyle bir şey düşünelim. Biz birine emanet bir mal veriyoruz. Emanet mal verdikten sonra onu ondan satın alır mıyız? Satın alır mıyız? Ya benim deriz zaten, değil mi? Satın alma olur mu? Benim zaten. Bu vücudu bize kim verdi emanet olarak? Allah. Allah Teala emanet olarak verdiği halde bizden tekrar satın alıyor. Ne mukabilinde? Bi enne lehumul cennet. Cennet mukabilinde. Yani dünyadayken benim sana verdiğim bu bedeni güzel kullanırsan, gözünle harama bakmayıp helallere bakarsan, kulağınla haram dinlemeyip helalleri duyarsan, ağzınla haram lokma yemeyip helal yersen, haram yemek sadece boğazdan geçen gıda değil. Dedikodu yaparsın, gıybet yaparsın, bunların hepsini neyle yaptın? Hepsini ağzınla yaptın. İşte size verdiğim bu emanet bedenle kulluğu becerirseniz size cennet var. Bakın yani misaller konu iyi anlaşılsın diye verildi. Şimdi biz müşteriyiz, değil mi? Bir bayiden, bir esnaftan mal alacağız. Malın kusurlu olduğunu görsek o malı alır mıyız? Almayız, değil mi? Allah Teala bizim kusurlu olduğumuzu bildiği halde bizim bedenimizi bizden satın alıyor. Öyle değil mi? İman üzere olana, iman üzere ölen kimseye cennet hak değil mi? Ne kadar günahkar olursa olsun, ne kadar haramlara dalarsa dalsın, iman üzere öldüğü zaman, imanını kurtararak öldüğü zaman bu kimse cennete girmeyecek mi? Cennete girecek. E peki bu kimse kusurlu değil mi? Kusurlu. Ya Allah Teala bizi kusurlu olduğumuz halde kabul ediyor. O zaman bizlere yakışan nedir? Bizim yapmamız gereken şey nedir? Allah'ın dünyadayken bize yaptığı nidaya kulak vermektir. Ya Rabbi, Ben bugüne kadar sana şu hususta eksikliklerim vardı. Bugünden itibaren bu eksiklerimi gidereceğim demelidir.